Bakalım bugün iki çeyrek altın kimin oluyor? En düşük iki puanı alanlar Damlalar sadece beş puan aldı. Sedalar da sadece on bir puan aldı. İki çeyrek altını kazananlar Nurcanlar mı, Damlalar mı? Bugün yirmi beş puanla günün birincisi Damla Arıcan. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane.
İçimiz biraz buruk. Damlalar yirmi beş puanla günün birincisi oldu. Nurcanlar da yirmi puanla günün ikincisi olmuştu. Ama ailecek dışarı çıktılar. İnşallah Emirhan onları ikna eder ve tekrar geri dönerler. otuz sizin tatlınıza nasıl girdi? Onu da yarın çözeceğiz artık.